Motto Futbol'dan herkese iyi akşamlar. Muşspor Menemen karşılaşmasını değerli hocam Mesut Kır'la konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Okan abi.
Hatırlatmalarımızı yapalım. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videomuzu beğenip mesajlarınıza destek olabilirsiniz. Süper katıl butonu ile desteklerinizi bekliyoruz. Maç skoru tahminleriyle takım atkısı kazanabilirsiniz. Motto Futbol nokta com hesaplarını X ve YouTube'da takipleriniz bizim için önemli. on beş bin takipçiye gidiyoruz. Yayınlarımızı beğenir ve paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Hocam kırmızı grupta gerçekten zorlu bir grup. Hani her ne kadar Bursaspor burada biraz aldı başını gidiyor gibi gözükse de, yani rahat olsa da gene de arka sıralardan gelen takımlar birbirlerini sıkıştırıyor. Hocam bu grup özellikle şeyden yana biraz dili yandı ma- malum bahis olayından sonra. Bunu, bu hasarı az atlatan takımlar biraz daha potanın içinde kaldı. Muşspor'a baktığımız zaman gerçekten alt liglerin en golcü takımı, yani grubunun lideri e, Bursaspor'dan üç puan gerideler. yirmi iki, yirmi iki maçta on dört galibiyet, dört beraberlik ve dört mağlubiyeti var. elli üç gol atıp e, yirmi üç gol yediler. on dokuz maç, sadece üç maçta gol atamadı hocam. Bu atamadıkları üç maçta Isparta, Aksaray, Maraş gibi kaybettikleri maç. yedi maçta da gol yemediler ve işin enteresan tarafı on maçta üç ve üstü gol attı. Bu söylediklerimin ışığında bakarsak hocam bu sporu nasıl değerlendirirsiniz ilk yarıdan bugüne kadar olan performansını?
Vallahi yani burada tabii e, bir kere Fatih Hoca'yı, yöneticileri, işte teknik ekibi tebrik etmek lazım. Geçen yıldan beri gelen Fatih Hoca'nın istikrarlı gidişini aslında e, bu, o güzel gidiş, gidişatı devam ettiriyorlar. Geçen yıldan kalan oyuncuların e, devam etmesi, e, gerçekten onların üzerine eklemeler yapılması önemli bir e, yol kat ettiğini söylemek lazım. Özellikle son on maçın dokuzunu kazanmış, sadece bir beraberlik almış bir Muşspor'dan bahsediyoruz. Bu çok ciddi bir ivme. Aslında bu ligde çok fazla para harcayan Bursaspor, Kahramanmaraş, İstiklal, Ala, F K, işte Mardin gibi takımların e, olduğu yerde aslında Muşspor'da hatırı sayılır paralar tabii ki de harcıyor ama e, özellikle bu istikrarı iyi sağlanır. Sessiz sedasız diyeceğim. Çünkü diğer takımlar kadar çok fazla göz önünde e, gözükmeden e, yukarıya doğru iyi, iyi bir çıkış yakaladılar. Özellikle bu son on maçın dokuzunu kazanarak çok ciddi bir e, yol kat ettiler. Tabii burada e, özellikle bu hafta oynayacakları Menemen F K'dan aldıkları Seçim Can var. Özellikle o beş maçta üç golle iyi bir katkı sağladı sonradan gelip takıma. Bunlar önemliydi. Tabii orta sahada oynayan Bilal, yani iki bin iki iki bin üç doğumlu bir oyuncu gerçekten e, o da iyi işler çıkartıyor. altı gol dört asiste sahip. Yani bu istikrarı sağlayan işte o golcü takımın verdiği etkiyi aslında rakamlarla da söylüyoruz. Burada tabii iki tane de oyuncuya değinmeden geçemeyeceğim. Bir tanesi Ersel. Özellikle bu hafta iki tane penaltıdan e, gol attı. Ersel'in on sekiz gol üç, üç asistlik bir performansı var. Yani inanılmaz. Gerçekten e, keyif dolu. Çok e, keyif alıyor oynarken. Ersel izlerken aslında enerjisi de e, insanı cezbetmiyor desem e, yanlış olur. İşte bir de tabii orada belki bu hafta sonradan giren oyuna ama özellikle ligin ilk yarısında da ciddi performans sergileyen ligin Türk ama yabancı oyuncusu Stanley var. Yani on bir gol altı asistlik bir performansı var. Yani Muşspor'un hücum hattı çalışıyor diye bir başlık atsak herhalde az bile söylemiş oluruz. O yüzden Muş'un e, Fatih Hoca ile beraber bu istikrarlı gidişatı, özellikle gol e, atma ile ilgili bir problemlerin olmaması, belki kaybettikleri maçta atamadıkları için e, klasik futbol terimi, yani atamazsan kazanamazsın ama yani Muşspor her maç, her an, her şekilde gol bulabilir e, bir durum söz konusu. Menemen maçı ile ilgili yani şunu söyleyebilirim. Menemen'e ilk maçta dört bir kaybetti e, Muşspor. E, bu maç onlar için de ayrı bir e, durum oluşturacaktır ilk maç üzerinden bakarsak.
Evet, siz de değindiniz hocam. Gerçekten yani alt liglerin gecikmiş yıldızı Okaviçu gerçekten on bir gol attı ve hızlı süratiyle yani devre arasında transfer döneminde de ismi geçiyordu Eskişehirspor'la falan, herhalde görüntüye bakılırsa kalacak. Ersel'in de attığı on sekiz gol gerçekten takımın hücum gücüne etki yaratıyor. Hocam bu gruba baktığımız zaman e, Bursaspor lider, zaten iyice kadrolarını artık bu ligin üstündeki bir seviye için takviye ettiler. O, ama geride kalan takımlardan Muşspor, e, Maraş, Aliağa, Mardin, hatta Isparta, yani değerli hocamız sağ olsun bize programlarda çok e, yardımcı oldu Ümit Bozkurt hocamız. Bu sıralama nasıl hocam altlardaki takımlar veya Bursaspor'u yakalama şansı olan takım olabilirsin gözünüzde?
Ya tabii bu, bu lig daha fazla su götürür desek aslında e, yeri olur. Tabii e, Bursaspor'da üçüncü hoca değişikliğine gitti. Onlar da e, yani hiçbir mağlubiyete e, dayanacak güçleri yok diyebilirim. Yani gerçekten e, çok kolay hoca değiştirme konusunda e, etkililer. E, yani Adem Hoca iki tane mağlubiyet aldı, yollar ayrıldı. Tahsin Hoca iki tane mağlubiyet aldı. E, toplamda söylüyorum. Adem Hoca peş peşe almıştı ama e, sonra tekrar bir değişiklik oldu. Bu hafta Isparta ile oynayacaklar. Isparta'da yani son haftalarda bir e, çıkış yakalamak, e, yukarılara doğru tırmanma e, durumunda e, Bursaspor için de kolay olmaz. Ama yani burada Muş özelinde bakacak olursak ligin geneline, yani burada şu an playoff hattı ve şampiyonluk hattı içerisinde e, en aslında makul gözüken, en daha buralarda tam yerini edinmek edinmekle ilgili yani böyle belki işte beşinci olur e, gibi düşünülen Muşspor'un dördüncü olur ki ben öyle düşünmüyordum. Yani Muşspor'un hep iyi takım olduğunu söylerim buradan da. E, yani ciddi bir etki var. Tabii burada Maraş'ın bir maç eksiği var. İşte o ertelenen maç var. Bir maç eksiğini tamamlayınca işte orada belki puanla kırk sekiz yapacak. Orada durum e, neyi gösterecek? Keza Mardin'in aynı şekilde, yani Aliağa'nın son haftalarda bir çıkışı var. Yani burada kıyasıya bir mücadelenin devam edeceğini düşünüyorum. Özellikle yani bu şu an ilk beşte olan takımlar Bursa, Muş, Kahramanmaraş İstiklal, Ali A F K, Mardinspor'un e, Mardin bin dokuz yüz altmış dokuz Spor'un gerçekten e, ciddi bir e, yani kopmadan ligin uzun bir süre götüreceklerine devam ediyorum.
Hocam şimdi bu gruba baktığımız zaman maalesef Mersin, İdman Yurdu'nun, Adana, Yeni Malatya gibi şehir takımları durumu ortada. Burada bu kadar kafa kafaya giden grupta artık avarajcı, belki hiç umulmadık anlarda bu takımlar oynayacakları maçlarda puan kaybetme durumları var. Bu ligi biraz sakat hale getirdi mi hocam sizce? Çünkü
Ya tabii ki bir kere oynanmayacak olan maç e, olması üzücü. E, şimdi burada hani şuna değinmeden geçemeyeceğim. E, yeni Mersin İdman Yurdu, yeni Malatyaspor. Yani bu takımlar zaten bir e, çöküş döneminden çıkmış, adlarını değiştirmiş. İşte e, adlarının başına yeni e, tabiri konulmuş, kelimesi eklenmiş diyeyim. Şimdi bu kulüplerin de e, yok olup gitmesi gerçekten futbol adına e, üzüntü verici bir durum ki Mersin İdman Yurdu e, bir ara Özcan Hoca ile beraber e, ciddi puanlar da toplamıştı. Acaba ligde kalacak mı, durum ne olacak mı derken e, aslında bu grup için aşağıdaki heyecanı tamamen yok etmiş durumda. Bu e, durumlarında yukarıya ciddi doğrudan etkileyeceğini düşünüyorum. Çünkü şimdi baktığınızda burada üç takım lig, ligden düşecekti. E, Yeni Malatyaspor zaten yok. Adanaspor keza artık yok. Yeni Mersin İdman Yurdu yok. E, şimdi böyle olunca e, onların üzerindeki Somaspor yani bundan sonraki hiçbir maçta çıkmasa da ligde e, kaldı, kalıyor diyebiliriz. Bunlar futbol adına çok e, üzüntü verici durumlar ve ben yukarıyı doğrudan etkileyeceğini düşünüyorum. Eğer küme düşmeyle ilgili bir problem olmuş olsaydı yukarıdaki şampiyonluk yarışını, playoff yarışını e, doğrudan etkileyecekler. En azından birkaç takımın e, problem çıkartabileceğini işin doğrusu e, düşünüyordum ki işte Somaspor'un son haftalara topladığı puanlar vardı. E, bunlar yukarıda işte Gebze'yi yenmişlerdi vesaire. Burada e, ciddi yaralar oluşturabilirdi ama tabii e, ne yazık ki bunlar e, göz önünde bulunduruyor. Ya ben e, bu yarışın e, doğrudan bir e, etki oluşturacağını e, düşünüyorum işin doğrusu. Yani umarım bir daha önümüzdeki yıllarda futbolda bu tip şeylerle karşılaşmayız desem de yine de karşılaşacağız gibi duruyor. Bu maddi olanaksızlar, olanaksız, olanaksızlıklar yüzünden.
hocam bu zihniyetle, mantıkla maalesef bu sene konuştuklarımız önümüzdeki sene de konuşacağız. Ondan sonraki sene de. Ya takımların ismi değişecek. Yani yaşananlar değişmeyecek. Hocam bir de baktığımız zaman mesela on birinci sıradaki Ankara Demir, Arnavutköy, Fethiye, Kırklareli, Soma, bunlar deplasmana giden takımlar için aslında zorlanabilecek deplasmanlardı. E bu takımların artık küme düşme tehlikesi de kalmadığı için baktığımız zaman ligde biraz daha rahat olacaklar, relax olacaklar. Belki maliyetli oyunculardan çıkıp e, gençlere yönelecekler. Bu da birazcık ligin üstünde oynayan takımları etkileyecek gibi gözüküyor. Hocam Menemen'e geçecek olursak e, İzmir'in Sarı Lacivert takımı yirmi iki maçta on bir gol, altı beraberlik, beş mağlubiyette. Son dokuz maçta altı galibiyet, iki beraberlik, bir, ma- bir mağlubiyeti var. Yani biraz formdalar. kırk bir atıp yirmi iki yemişler. E, bunlar da on altı maçta golle buluşmuş hocam. Yani Menemen gol atmakta zorlanan bir takım değil. altı maçta da gol yememişler ki zaten bunun ikisi de Mersin maçı. Bunun dışında burada bir Bilal Kısa olayı yaşandı hocam. Bursaspor'a gitmesi söz konusuydu. Genel olarak Menemen'i ve Bilal Kısa hocayı da sizden alalım hocam.
Tabii özellikle şundan bahsetmek lazım. Yani en sondan başlayalım. E, Bilal Hoca'nın özellikle Menemen'de iyi bir çıkış, Menemen'in geçen yıldan gelen istikrarlı bir kadrosunun üzerine Bilal Hoca ile iyi çıkış yakaladılar. Özellikle yani son iki maça kadar aslında yine bu iyi çıkışlarını e, devam ettiriyorlardı e, kesinlikle. Yani Menemen için bunu e, çok net olarak söyleyebiliriz. İşte bu Bursaspor'daki e, Tahsin Hoca'nın e, gidişiyle ayrılışıyla beraber işte Bilal Kısa'nın geçmişte Bursaspor'da oynamışlığının da verdiği etkiyle aslında çok ciddi haberler çıkmıştı. Hatta Bursa ile görüşüyor, Bursa ile anlaştı gibi e, şeyler de okumuştuk işin doğrusu. Ama e, tabii o süreçte neler olduğu çok e, hakim değilim, bilmiyorum ama günün sonunda bir anlaşmazlık oldu ve yani Bursaspor'da yeni hocasıyla beraber iki tane maça çıktı. Bilal Kısa da e, o ayrılacak mı, gidecek mi Bursaspor'a dediğimizden sonra iki tane maça çıkmış oldu ve burada bir mağlubiyet ve bir e, beraberlik aldılar. Aslında Bilal Hoca bu e, belki tesadüfi bir durum. Yani çok burada e, ona da yormamak lazım. E, çok e, Bilal Hoca'nın işinden ayrı kalacağı ya da işini e, farklı e, daha iyi kötü yapacağını düşünmüyorum işin doğrusu ama o belki akıl karışıklığı, oyuncular içinde acaba hoca gitti mi, gelecek mi, ne oldu vesaire bir durumlar e, birçok şey ortaya çıkarmış olabilir. Evet, Menemen gol atan bir takım ama son iki haftadır e, gol atamıyorlar. Bunun e, problemlerini yaşıyorlar. İşte e, Muş'a giden Seçim Can'dan bahsetmiştim. Yani o oyuncunun ayrılması vesaire bu tip e, durumlarda tabii onları e, zor durumda bırakmış olabilirler ama Menemen takımı e, her zaman herkese zorluk çıkartabilecek. En azından yani Menemen'e baktığımızda işte playoff'tan olan e, puan farkları şu an e, dört e, oldu. Yani Mardin'in doğrusu bir e, şey e, maç eksilde var ama doğrusu Ali Ağa kırk üçte yani, yani oraya artık bir e, dört puan uzaklıktalar. Buradan da çok kopmak isteyeceklerini düşünmüyorum. En azından ligin düşmesiyle ilgili bir problem zaten onlar için yoktu ama en azından yukarıya tutunma adına, bu sürprizi yapabilme adına e, devam edeceklerdir. Yani Menemen çok koşan, dinamik bir takım. Gerçekten e, her an her şeyi yapabilecek bir takım. E, iki formda takım. Belki son iki haftayı Menemen için öyle söylemesek de ama e, yani Muş'un özellikle iç sahadaki o performans, ilk maçtaki e, farklı alınan mağlubiyeti Muş'u e, çok ekstra Menemen'e karşı ben konsantre edeceğine işin doğrusu düşünüyorum. Yani Menemen kolay bir takım değil ama e, Muşspor şu an için daha e, önde gözüküyor.
Hocam şu açıdan da bakmak lazım. Bursaspor bu hafta zorlu Isparta deplasmanına gidecek. Yani kolay bir maç olmayacak ki. Muşspor da burada galibiyet alırsa puan farkını bire çıkartır ve umutlar yeşerir. Kaldı ki e, Maraş'ta Adana de, tabii oynanmış o kadar Adana deplasmanına gidecek. Bu haftaki karşılaşmaların sonuçları bu grubu olduğu gibi hani kelimenin tam anlamıyla bir cadı kazanına çevirebilir. E, buradan yani haftanın önemli karşılaşmalarına bakacak olursak Mardinspor'da e, Trabzon deplasmanına gidiyor. Yani Bursa'ya sürpriz yapmış bir e, takıma. Gerçekten bu grup bu hafta ilginç maçlara sahne olacak. Genel bir değerlendirme yapmak ister misiniz hocam? Bu maç, bu gruba veya bu maç?
En son söyle-, en, en son söylediğin şeyin üzerinden söyleyeyim abi. Yani şimdi mesela Bursaspor Isparta ile oynayacak dedin. Şimdi Bursaspor'un e, kaybetmesini Muşspor bekleyecek. Menemen de Bursa'nın kazanmasını isteyecek. Yani böyle e, gerçekten çok anormal bir durum. Çünkü Isparta e, Bursa'dan puan alırsa yani Menemen e, onların aşağısında kalma ihtimali e, oluşacak. Yani böyle dediğin gibi gerçekten bu hafta özelinde birçok senaryonun üretebileceği, üretilebileceği bir hafta. Ama ben bu grubun e, özellikle üst tarafta zorlu bir grup olduğunu düşünüyorum. Yani her şey olabileceği ve yüksek maliyetli takımların, iyi takımların var olduğunu düşünüyorum ama diğer taraftan bakarsak da yani küme düşmeyle alakalı e, bir problem e, kalmadı. E, o yüzden ligin bazı maçlarda e, kalitesini düşürebileceğini düşünüyorum. Tabii futbolcu ya da antrenör ya da teknik ekip her zaman en iyisini vermek ister. Mesela bu hafta Arnavutköy Belediye e, Kahramanmaraş İstiklal'le bir bir berabere kaldı. Yani geç, geçtiğimiz hafta. Yani bu tip durumlar yine oluşacaktır. E, herkes sonuçta elinden geleni yapmak için, bir sonraki yılda iyi transfer yapmak için ya da en iyi yerde ligi bitirmek için, ama tabii küme düşmeme olmaması e, bazı etkileri ortaya çıkaracaktır. Yani ben Muşspor Menemen maçını olarak son noktayı söyleyecek olursam ben Muşspor'un kazanmaya daha yakın olan taraf olduğunu düşünüyorum. Menemen ne kadar zorlasa da Muşspor içeride e, buna çok izin vereceğini işin doğrusu düşünmüyorum.
Isparta Spor da haftaya Maraş deplasmanına gidecekmiş. Maraş bu haftaya bay geçtikten sonra Isparta maçı enteresan olacak. Gerçekten her hafta belki dengelerin değiştiği bir grup olacak. Ee, Muşspor Menemen karşılaşmasını değerli hocam Mesut Kır'la konuştuk. Bir sonraki yayında buluşmak üzere. Herkese iyi akşamlar.